Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's, gerçi tam olarak Five Nights at Freddy's denilemez. Böyle bir oyun oynuyoruz. Oyun adını unuttum. Aa, tamam. Şimdi ben gece 3'e kadar geldim. Aslında fazla da oynamadım. Oyun basit birazcık. Basit diyorum da az önce öldüm daha. <laughs> Neyse. Gece 2'ye geldim. Neden videosunu çekmeyeyim dedim. Şimdi oyunun basit olmasının yönlerinden bir tanesi, sebeplerinden bir tanesi. Buraya ışık tutamıyorsunuz. Evet ama bakın buraya bir geldiğinde şöyle yapıyor. Buraya geldiğinde buradan ötüyor. Buraya bunlar geldiğinde veya buraya bunlar geldiğinde yine ötüyor, böyle ünlem mesaj çıkıyor. Bu arada açıp tek şuna bakmamız lazım. Buna bildirmiyor. Tek bildirmediği şey o. Şimdi işte buraya gelen, su ortaya gelen bizim şarjımızı, bunlar da oksijenimize götürüyor. İkisi bitince ölüyor. Ölüyoruz. Oksijen bitip hiç ölmedim gerçi. Bir ilk başladığımda oyunu çözmeye çalışırken su Ballora'ya öldüm. Bir de işte az önce tek şunu öldüm. Yani sadece iki kere öldüm. Bakalım. İşte şurada mesela çıkana kadar kapatmıyorum ben kapıları. Bu da işte böyle o pozu verince orada flashlight'ımızı hemen şey yapmamız lazım. Yoksa hemen gelip öldürüyor size. Tamam geldi mi gelmedi. Ben bunları götürüyorum. Tamam, Ballora gelirse hemen kapatırız. Tamam, bir de önce bu mu gelecek, bu mu gelecek emin olamıyorsunuz. Tamam hemen bunu bir... Tamam. Balonun sesi bayağı yakından geliyor. Birazdan kapının önüne gelebilir. Sonra bakalım. Tamam. 4 oldu saat. Okay. Basit işte ya. Kolay oyun ama bence zevkli de bir oyun. Tamam şunu hemen. Tamam, Ballora. Ballora gelir misin artık? Bu arada ve Sister, bütün hepsi Sister Location'daki karakterler. Sister Location'dan olmayan bir karakter yok oyunda. Hepsi Sister Location karakteri. İşte buradan o Funtime Freddy geliyor. Buradan işte Funtime Foxy geliyor. Buradan Ballora geliyor. Şuradan Baby geliyor. Falan da falan. Bitti, tamam. Ha, bu geldi. Tamam. Okay. Sıkıntı yok. Bir de bu alınca gidiyor ya. 2 saatte, 2 saat gitmiyor bu. Hadi. Ben bu oyunu bitiririm ya.
Ama tam sana bakacaktım ya. Hiç beklemiyordum, emin ediyorum. Hiç beklemiyordum ya. Bir de her geceyi bitirdikten sonra mini game'ler çıkıyor ara ara. Mini game'leri oynayamıyorsunuz. Animasyon şeklinde böyle hani hikayesini anlatıyor. Bu iki gecenin sonundaki mini game'lerde şey çıktı. Purple Guy iki tane çocuk getiriyor bir yere. Ondan sonra Shadow Freddy geliyor. Onları içeri götürüyor. Ondan sonra oyun başladığını biliyorum bu arada. Birilerinin gelmelerini bekliyorum. Ondan sonra işte içeri götürüyor. Shadow Bonnie şey, Shadow Freddy içeri götürüyor. Ondan sonra hani götürmeden önce masada oturan, hani masaya oturtuyor Purple Guy. Masaya oturan bir çocuğu öldürüyor. Purple Guy tabii hiçbir şey demiyor ona. Ondan sonra işte diğer çocuğu da içeri doğru çekiyor. O onun Purple Guy'ın kızı mı öyle bir şey veya görmüyor işte bunları. Ondan sonra içeri götürüyor ve onu da işte bir robot canavara dönüştürüyor. Purple Guy'ın işine gidiyor o kız. Ondan sonra da işte Purple Guy şu anda kaçmaya başlıyor. Öyle de ikinci mini game de bitiyor orada. Evet. Merhaba Laura. Yani kısaca böyle hikayesini anlatıyor yavaş yavaş bize film tadında. Küçük animasyon tadında. Şu ünlem seti çıkmadan kapatmayacağım. Şeyler geldi. Merhaba. Dibimizde şu an ama su gelmiyor. Ha, geldi. Bu da gelebilir. Ha. Baby. Ha, bu gitti. Vallahi bu arada biz senin müziğini dinlemek zorunda mıyız ya? <laughs> Değiliz. Dur. Siz gel. Tamam, son gelmesin. Ha, geldi. Phantom Freddy geldi. Gitsin. Bu anca gidiyor zaten. Şunu artık bakacağım ya. Abi 3. gecedeyim, sadece 3 kere öldüm. Nice. Her gece bir kere öldü desek. Evet. Bir de gece 4'te mi 5'te mi ne öldüm ya. Ay sen. Daha sık kontrol etmem gerekiyordu onu. Aa, merhaba dur. Seni bir götürelim ha.
O Funtime Freddy çünkü şey ama Funtime Foxy çünkü biraz daha çabuk geliyor. Hani öyle düşünüyorum ben. Tamam, Ballora artık bir gelir misin ya, atlayalım be. Hemen gelip git. Git be. Gel de git hadi. Çabuk çabuk. Çabuk halledelim bu işi. Hadi. Şey ya, önceki DM'de saat iki, ah, aynı anda geldiler, bir dakika. Tamam. Gitti. Tamam. Sen de git hemen. Hemen git. Git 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 git. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Hadi. Bu saatlerde böyle 56 falan mı? Şey 64 falan mı? 64, 67 falan mı? Hadi. Git artık. Sen neredesin? Okey. Gitmek bilmiyor ya. Ha. Sen git, sen git. Böyle arda arda gelmeye başladılar. Tamam. Bunlar zaten ses çıkartıyor. Hı. Hadi bunlar aynı anda gelecek değil mi ya? Aa, dur. Hah. Tamam, iyiyiz. Bunlar kesin aynı anda gelecek değil mi? Tamam, nerede? Ha. Bu aynı anda gelmesini çözebilir miyiz acaba? Aynı anda gelmesiniz. Çözemeyiz ki. Bak gece 4. Biraz artık geçelim. Heh, geldi. Bunlar da geldi ha. Gitti. Sen tamam. Güzel. Nice. Yine mi geliyorsun? Baby ha. Yine mi geliyorsun ya? Sen bir gel git. Gel bir git. Ondan sonra gelsin. Hadi. Gelmesini istiyorum ya.
Hadi 5. Saat 5 geçiyoruz. Hadi bakalım. Böyle geldi sandım ya. Ha, dur. Heh, tamam. Kamera açıkken gelirseniz buradasınız. Ha. Ha dur. Sen git, sen de git. Tamam. Hemen geçelim. Heh, geldi. Bana orada geliyor. Tamam, hadi git sen. Ballora gelecek çünkü. Level 3 oldum bu arada. Level 3'ün yarılarındayım. Aha. Niye? Niye? <laughs> Bitti. Çocuklar neye seviniyor acaba? Ah, bak mini game yine. Hadi kovalıyor. Aa. Ne oldu lan, neresi burası? Yedin mi? Kırdı. Ne oluyor lan? Aa, Ballora gel. Şey mi bu? Afton Family. Ha, gözünü aç. Purple Guy de mi robot oldu? Aa, o kim lan? Okey. Purple şey meşhur. Aa, elektrik şeyle. Ne yapıyorsun lan? Purple Guy kurtar onları. <laughs> Atacağım. <laughs> Ne oluyor, bu nasıl bir şey ya? Arkaya da Puppet'ın Sam'ın yüzünü koymuşlar. Dördüncü gece. Hadi bakalım. Bu arada dediğim gibi oyun adını şu anda hatırlamıyorum. Videonun başında görürsünüz zaten, orada başında var. Bekliyorum para. Az bir gelin. Onun siz yine bir animatronik mi geliyor? Ben bunu bilmiyorum. Ne oluyor şu an? Lütfen yeni animatronik deme ya. Yeni animatronik deme. Yeni animatronik deme. De bu baby'nin geldiği yer. Adı. Ne oluyor lan ko? Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Ne yaptın?
Bu sürekli gelecek de biz engel olamayacağız mı acaba buna? Öyle bir şey mi? Bu arada benim Sister Location'daki favori karakterimi soracaksınız. Sorarsanız benim favori karakterim Sister Location'daki Funtime Foxy. Funtime Foxy. Aa. Sağır etti bize. Sesi kim? Ha, daha yeni geldi. Oğlum iki kapıyı da. Ha. Sen de git tamam. Yürü oğlum. Sizi daha yeni geliyor. Ne? Ne yapıyorsunuz ya? FNAF 3'ün ne alaka ya? Ne oluyor? Benim işareti gelecek mi? Ay tamam. Ama ne gelip duruyorsunuz siz ya? Aa. Ne? Ne alaka ya? <laughs> Oğlum burada FNAF 1 oynuyoruz lan. Ne FNAF 1 var. Dur bu kapıyı aç. Ay. Ah. Oğlum ne alaka ya? Ne alaka? Ne alaka ya? Ne oluyor? Abi anlamadım hiçbir şey. Dur. Ne? FNAF Ultimate Edition 2. Nice. Tamam, bugünlük bu kadar. Ben acıkmıyorum. <laughs> Neyse. Bunu gece atıyorsam iyi geceler. Sabah atıyorsam günaydın. Öğlen falan atıyorsam iyi günler. Neden böyle bir kapı yapıyorum? Sizi çok seviyorum. Güzel günlerde görüşmek üzere ve bye bye.